Faiz indirimi, kredi, eee, not görünümünün iyileşmesi, eee, olasılığı, gri listeden zaten hâlihazırda çıkmış olmak, eee, rasyonel politikalara dönüşle birlikte swap kanallarının da, eee, açılacağı varsayımı yabancının buraya gelmesini sağlar dedik. Yabancı buraya gelecekse eğer borsa tarafında daha pozitif bir, eee, seyir izlenir.
Evet.
Eee, notunu da oraya koyduk. Şimdi gel bakalım yabancıyı dağıt bana.
Yabancıyı dağıtayım size. Hangi hisselerle ya da hangi sektörlerle gelir diye dağıtayım.
Tabii.
Ee, bence yabancılar...
Yoksa kalbini hançeri soktu öyle dağıt demiyorum.
Evet, ben ül-, ül-, ülke ülke söyleyecektim. Önce şunlar gelir, bunlar gelir diye. Şey, e, şimdi yabancı
Oradaki ülke seçimi senin açından, eee, risk yaratabilir Çağlar. O topa girmem ben senin yerinde olsam. Hani izleyicilerin içerisinde kimin olduğunu bilemezsin çünkü, biliyor musun?
ya, yok, ben in-, insan seviyorum. Yani benim için in, din, dil, ırk fark etmiyor.
Bak benden sana minik bir tavsiye. O kadar sevecen olma, o kadar hümanist olmaya gerek yok.
<laughs>
Bak
Ben duymadım sizi. Neyse, iyi ki de duymadım büyük ihtimal. <laughs> Dondunuz çünkü <laughs> kesin bana bir şeyler <laughs> Evet abi, mükemmel.
Bak çok çok doğru yerde internetin donduğu günlerden birindeyiz.
Mükemmel yerde gitti. Hiçbir şey duymadım hem de. Kuş gibiyim hala.
<chuckles> Bahar ne diyor ya arkadaş?
<laughs>
<chuckles>
Şöyle, e, bence yabancılar ilk bildikleri sularda yüzerler.
Hı hı.
Faiz indirimi bankaları olumlu etkileyecektir diye bir beklentimiz var. Yabancılar da bankaları sever. Bankacılık tarafıyla ve bankası olan holdinglerle birlikte gelmesi kuvvetle muhtemel bir yabancı yatırımcı ilgisi olacak. Sonrasında ise tamamen hikayelere dayalı bir, e, yabancı yatırımcı ilgisi olabilir. Ama yabancı yatırımcılar bence ilk bankacılık ve holding sektörüyle bu tarafa doğru gelecek. Yabancı takas oranına baktığımız zaman yabancıların yoğunlaştığı işte bankalar genellikle özel bankalar.
Hı hı.
Akbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası, İş Bankası gibi özel bankalarda yoğunlaşıyorlar. Holdingler tarafında da bankası olan holdingler içerisinde yabancılar genellikle Koç Holding, Sabancı Holding, işte Doğan Holding gibi gibi gibi, e, holdinglerde yoğunlaşıyor. O yüzden ben yabancı yatırımcıların bu iki sektörle birlikte bu tarafa doğru gelebileceğini düşünüyorum. Geldikten sonra ise tamamen, e, biraz daha hikayelere, hikayelerden olumlu etkilenebilecek sektör gruplarıyla ön plana çıkarlar.
<clears throat>
Ha, Çağlar, sen hangilerini beğeniyorsun diye sorarsanız bankalar tarafında ben Garanti Bankası'nı bir adım daha ön plana çıkartıyorum. Holdingler tarafında da Koç Holding tarafını bir miktar daha ön plana çıkartıyorum diyebilirim.